Rüyada tehlil görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tehlil görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tehlil görmek. Tehlil, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözünü söylemek üzüntü ve kederden kurtulmaya, çektiği musibetin ecrine ermeye, kelime-i şehadetle ölmeye delalet eder. Bir kimse rüyada Lallahe illallah dediğini görse, kelime-i şehadetle. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.